Efendim, ev yapımı ekmek yapacağız. Önce Başmanın mutfağına hoş geldiniz. Suyumuzdan başlıyoruz. İlk işimiz su. En alta su koyuyoruz. Tabii ki bir buçuk su bardağı. Gördüğünüz gibi. Bir de yarım. 300 mililitre yapar yani bir buçuk su bardağımız. Ben artık ölçümü tartmıyorum, ölçmüyorum. Böyle bir buçuk olarak en alta suyu koyuyorum. Sonra terazimi açıyorum. Teknemi de terazime koyuyorum darasını alıyorum tuşuna basıyorum ve de unumu koymaya başlıyorum evet unum karışıktır tam buğdayla beyaz un karışımıdır ikiye bir oranında karıştırdım 400 grama kadar unumuz koyuyor. 340, şöyle 400'ü bulduk herhalde. Evet. 400 gram unu koydum. Bu unu kaldırayım ki kalabalığı gitsin. Şimdi teknemi indiriyorum. Bu çay çay tabağını koyuyorum. Bunun da bir dakika çıkalım buradan. Darasını aldım ve tuzumu koyuyorum. Tartıyorum yani. 6 gram. 6 gram tuzumu teknemin bu bu tarafına böyle gördüğünüz gibi koydum. Tekrar şekerimi tartıyorum. Şeker de 8 olacak. 6 7 8 gram da toz şekeri de teknemin karşı tarafına bu sefer gördüğüm koydum. Şimdi maya. Toz maya kullanıyorum. Markası da görüyorsunuz. Yuva marka toz mayayı da tartıyorum. Onu da 8 gram yapacağım. Ay fazla oldu. Şununla alayım. gram. 8 gram mayamı da unumun ortasına. Ortayı şöyle açıyorum. Mayayı da tam ortaya koyuyorum. Hiçbir madde birbirine temas etmiyor. Gördüğünüz gibi. Son olarak yağ koyacağım. Bir dakika. Yağı da göz kararı koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Bakınız. Böyle sanki bir Yemek kaşığı kadar bir tarafına Bir o kadar da sağ tarafına, iki tarafa yani Ayçiçek yağı koyuyorum ben Evet malzemelerim hazır, şimdi teknemi makinama koyuyorum Birinci kat şeyde normal 400 gram olduğuna göre 500'e getiriyorum, makinede 400 yok Koyu'ya getiriyorum müddet gördüğünüz gibi 3.18 ve çalıştırıyorum açalım içini görelim çalışmasını başladı makinem çalışmaya kapatalım daha sonra olduğu zaman tekrar devam ederiz ekmeğimize malzeme koyma zamanı geldi şimdi gördüğünüz gibi Ay çekirdeği, keten tohumu ve çörek otu koyuyorum ben. Böyle. Şöyle evet. Şimdi kapatıyoruz. Daha sonra devam ederiz. çıkardık. Beğendiyseniz eğer kanalıma lütfen abone olunuz. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.